Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Ben Yüksel Topal. Bugün daha önce Fiumicino Havalimanı'ndan Roma şehir merkezine nasıl gelineceğinin videosunu çekmiştim. Bugün de tam tersini yapacağız. Roma merkezden Fiumicino Havalimanı'na nasıl gidilir? Bu havalimanı Fiumicino nasıl bir yerdir? Havalimanını daha detaylı çekeceğim. İndiğiniz zaman genelde hangi terminale gidersiniz? Check-in noktaları nereler? Ekranlar nerede? Tax free'nin yeri neresi? Yani uçağın kapısına kadar gitmeye çalışacağız. Şimdi şu an bulunduğum yer Termini'nin yanında bulunan bu caddenin tam adını yazacağım size. Giovanna, tam konuşamıyorum, caddesi. Adını yazacağım ama alt tarafa. Burada sürekli kullandığım Television adlı otobüs firmasıyla havalimanına gideceğim. Şu anda kalabalık yolcular geldi. Valizimizi bırakacağız ve havalimanına gideceğim. Oradan devam edeceğiz. Görüşürüz. Arkadaşlar biraz önce biraz hızlı hızlı konuştum. Çünkü otobüs geldi. Otobüse bagajı verip binmemiz gerekiyordu. Şimdi biraz daha sade sade anlatayım. Şu anda Termini'nin yan tarafında Giovanna Caddesi üzerinde bulunan bu havalimanına giden otobüslerin olduğu yerdeyim ve otobüsler bu havalimanına, Fiumicino'ya da diğer Ciampino olan havalimanına da, Roma'da biliyorsunuz iki tane havalimanı var ama Türkiye'den gelen uçaklar genelde Fiumicino'ya iniyor. Aklınızda olsun. Buradan kalkıyor bu otobüsler. Eğer zaten hani şehir merkezine de bu otobüslerle geliyorsanız işin özeti bu otobüslerin sizi bıraktığı yerde tekrar aynı otobüslere biniyorsunuz. Seyahat normalde eğer çok trafik falan olmazsa 35-40 dakika, 45 dakika falan dakikayı falan buluyor. Ama gelişte biraz yağmur ve trafik vardı. Açıkçası bizim bir saati falan buldu. Şimdi bununla alakalı daha önce detaylı anlatmış olsam da yine şundan da bahsedeyim. Benim sık sık kullandığım buradaki Television diye, bunun da linkini bırakırım, bir otobüs firması. Birkaç tane daha firma var. Television'ı da internetten rahatlıkla bulabilirsiniz. Onun da linkini aşağıya bırakabilirim. Ben genelde onun basit bir uygulaması var. Uygulamasını indiriyorum ve oradan bileti alıyorum. Bileti oradan aldığınız zaman çok daha, ya çok daha demeyeyim de şöyle söyleyeyim. Mesela gidişte dönüşte 1 euro, 1,5 euro falan daha karınız oluyor. Manuel almaktan daha uygun fiyata geliyor. Herhangi bir çıktı falan almanıza gerek yok. Oraya internet sitesine kayıt yaptığınız zaman zaten bir mail adresinizi istiyor. Güvenilir bir sorun yaşamadım ben. Mail adresinize sizin biletinizi gönderiyorlar. Orada QR kodunuz var. QR kodunuzu okutuyorsunuz ve otobüse biniyorsunuz.
Şimdi seyahatimizi yapalım. Havalimanına gidelim. İndiğimiz andan itibaren yine kamerayı açacağım. Uçağın kapısına kadar beraber gideceğiz. Arada şeyler var. Geçen defa öyle olmuştu. İşte raylı bir sistemle bir terminalden başka terminale vesaire geçmiştim. Bakalım bu defa nasıl olacak, beraber göreceğiz. Arkadaşlar, şimdi Fiumicino Havalimanı'na geldik. Burada Türkiye'den gelen uçaklar, düşük bütçeli uçaklar diyeyim, siz beni anladınız. O hani malum iki tane havayolu şirketi var ya. Onlar genelde burada Terminal 3'ten hareket ederler. Biz de Terminal 3'e doğru hareket edip gideceğiz. Kontuarımızı bulup valizimizi vereceğiz. Önce bir tax free işimiz var. Hadi gidelim. Şu otobüs zaten sizi Terminal 3'e getiriyor arkadaşlar. Geldiğiniz yer, indiğiniz yer Terminal 3 oluyor. Bakın burada Terminal 3'ün de girişi var. Buradan içeriye girelim. Girdik. Önce bir tax free işlemimiz var. Onu halledeceğiz. Tax free'den sonra şeyi bulup, kontuarımızı bulup kontuarımıza geçeceğiz. Farklı kapılar olsa da hemen hemen hepsi aynı yere çıkıyor Fiumicino'da. Bakın bu şekilde çok büyük bir ekran var. Ekrandan uçağı ve kontuarınızı takip etmek çok kolay. Ben de şimdi buradan bakacağım ve kendi kontuarımı bulacağım. Kontuarımı öğreneceğim ama öncesinde dediğim gibi bir tax free işlemini yapmam lazım. Şimdi arkadaşlar burada tax free işlemini yapmak için kontuar numaralarını görüyorsunuz değil mi? Bakın daha önce bunun için ayrı bir video da yapmıştım ama 209, 210 numaralı cihazların hemen yanında burada bakın kuyruk var. İşte bu kuyruğun yanında cihazlar var. Burada sıraya gireceğiz ve tax free işlemimizi burada halledeceğiz. Tax free işlemimizi burada hallettikten sonra normal check-in'imize, yolculuğumuza devam edeceğiz. Buradaki insanlar tax free'yi bekliyor. Tekrar söylüyorum, yeri 209-210 numaralı kontuarların olduğu yer.
İsterseniz burada elden de yapabilirsiniz ama onda kesinti biraz daha farklı oluyor. Biraz sonra devam edelim. Arkadaşlar, tax free cihazlarında İngilizce seçeneği olduğu gibi Türkçe seçeneği de var. Oldu ki kendiniz tax free işlemini yapmakta zorlandınız burada. Orada görevliler var. Deyin ki bana yardım et, ben bilmiyorum, halledemiyorum deyin, hiç sıkıntı yok. Onlar size yardım ediyor. Tax free işleminizi yapmanız bir dakika falan. Bu arada tax free için de yanınızda getirdiğiniz şeyi, ürünü, yani satın aldığınız ürünü herhangi bir gümrüğe falan göstermedim. Ama sağ olsun bir takipçimiz bana daha önceki videoda şöyle bir şey söylemişti. Bu cihazlar arızalıyken oradaki bürodan, ofisten işlem yaparken tax free'den yani tax free'nizi almanız için önce ürünü gümrüğe göstermeniz gerekmiş. Ama ben şimdi tax free işlemi yaptım. Herhangi bir gümrüğe falan uğramadım. Check-in işlemimi yaptım. Kontuarı buldum. Kontuarlar zaten çok rahat bulabiliyorsunuz ekranlardan. Şimdi kapımı bulacağım. Bana kapımın E kapısı olduğu söylendi. Ha, bu arada söyleyeyim hangi firma olduğunu. AJet'le döneceğim. Daha önce Pegasus'la dönmüştüm ama şimdi AJet'le döneceğim. Şimdi E kapısını bulup uçağımızın kapısına kadar gideceğiz. Terminal 3'teyim. Havalimanında şu tabelayı bakın görün. Burada pasaport polisi işareti var ve gates yazıyor, kapılar. Buradan hemen şu, nasıl söyleyeyim size, 170'li 168'li işte şu kontuar alanlarının arasından sola döndüm. Buradan güvenlik kapısının, pasaportun olduğu yere doğru devam ediyorum. Burada önce şeyi okutacağız. Biletimizi okutacağız. Burası güvenlik değil. Sadece arkaya geçiş için bileti okuttuktan sonra bu kapı açılacak ve güvenliğe geçeceğiz. Geçtikten hemen sonra bakın şimdi artık burada güvenliğe geldik ve artık güvenlikten geçeceğiz. İkinci güvenliği geçtikten sonra benim kapım E kapısı ki genelde siz de E kapısından gideceksiniz. Bakın burada hemen ikinci güvenlikten geçince pasaport yok. Kafanız karışmasın ve bu havalimanında bir defa güvenlikten geçiyorsunuz. Yani bizimki gibi bir defa güvenlikten geçip arkasından tekrar güvenlikten geçmiyorsunuz. E kapısına gideceğim. Hemen tabela zaten diyor ki A bu tarafa gider diyor. E bu tarafa gider diyor. Biz şimdi E'yi takip edeceğiz. Tekrar hatırlatıyorum. Pasaporta sonra gireceğiz. Çok büyük bir uyarı size arkadaşlar. Önce yani buralarda hiç oyalanmayın. Bir an önce kapınıza gidin ve kapınızın olduğu bölgede bekleyin. Biraz sonra pasaport polisi biraz sonra gelecek. Şimdi pasaporta doğru devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın yerdeki tabelalar bizi pasaporta götürüyor. Şunlar all passport dediğimiz Türkiye.
Turkey, okay.
Yes.
No photo, no video here.
Okay. Kavun içi olanı takip ediyoruz. Arkadaşlar, mavi çizgiler Avrupa Birliği vatandaşlarına ait. Dediğim gibi biz kavun içini takip ediyoruz şu anda. Pasaport sırasına gireceğiz. Arkadaşlar, tekrar tekrar hatırlatıyorum. Hiç riske girmeyin. Erkenden gelin ve pasaportu geçin. Burada bir tur kuyruğuna vesaire yakalanırsanız çok ciddi sıkıntı yaşarsınız. O konuda uyarayım sizi. Pasaport polisinden geçtim. Geçer geçmez hemen zaten sağa döndüm ve E kapısını gördüm. Yani E kapısını derken E yönlendirmesini gördüm. O tarafa doğru gidiyorum arkadaşlar şimdi. Tabelaları takip edeceğim. Zaten gördüğünüz gibi kocaman, hemen hemen her dilde E yazıyor. Dönüyoruz. Devam ediyoruz. Önümüze ne geliyor? Bir Duty Free. Biraz Duty Free'yi gezelim. Sonra devam edelim. Arkadaşlar, Duty Free'nin içinden geçiyoruz. Duty Free'nin içinden geçtikten hemen sonra burada bir kalabalık var, kusura bakmayın. Bakın yine E kapısına burada yönlendirme yapıyor. Ama bizim tabii kapımız çok net belli olmadığı için buradan şimdi devam etmeyeceğim. Bir süre burada bu bölgede oyalanacağım. Burada çok güzel mağazalar var bu arada. Bu bölgede biraz oyalanacağız, bekleyeceğiz. Kapımız belli olduktan sonra E kapısına doğru devam edeceğiz. Biraz sonra zaten kapımız belli olur. Çünkü neden devam etmeyeceğiz diyoruz. Bakın orada diyor ki işte E1 4 alt tarafta diyor, diğerleri yukarıda diyor vesaire diyor, düz diyor. Onun için kapının belli olmasını bekleyip öyle devam edelim. Ne demek istediğimi şöyle anlatayım size. Şöyle biraz geleyim. Yani bu Duty Free'yi geçtikten sonra tekrar edeyim. Bakın diyor ki mesela E1 4 diyor, buradan aşağı inecek diyor. 5 ile 63 düz devam edeceksiniz diyor. Belki kapım 1-4 olacak. Onun için bu bölgede mecburen kısa bir süre oyalanmak zorundayım. Muhtemelen 5.63 istikametine doğru devam edeceğiz. Ama yine de bekleyelim ve kapımız belli olsun. Bu beklediğimiz yeri göstereyim arkadaşlar size. Mecburen dediğim gibi kesişim yeri noktası burası olduğu için burada bekliyoruz. İşte şu ünlü mağazaların falan olduğu alan burası. Size göz aşinalığı olsun diye buraları bir çekmek istiyorum. Şurada oturma yerleri var. Hemen ileride ekran var. Burada biraz oturup ekranda kapımın belli olmasını bekliyorum. Kapımız belli olduktan sonra yavaş yavaş kapımıza doğru geçeceğiz.
Arkadaşlar kapımız belli oldu. Muhtemelen de hemen hemen burada Türkiye'ye gidiş uçuşlarında tahminim aynı kapılar olacak. Beraber deneyimleyelim. Kapı E07 olarak belli oldu. Bulunduğum biraz önce size gösterdiğim bu alandan devam ediyoruz. Bakın diyor ki E1163. Düz devam edeceksin. E5 ile 8 aşağı ineceksiniz diyor. Şimdi buradan aşağı iniyoruz. Yine tabelalar bizi sağa doğru yönlendiriyor. Ve bu defa bence çok kolay oldu. Hiç de zor olmadı. İşte arkadaşlar E7 kapısının olduğu yere geldik. Muhtemelen sizin için de çok zor olacağını düşünmüyorum kapınızı bulmanın. Arkadaşlar size kendi seyahatimi baz alarak Roma Fiumicino Havalimanı'nı anlatmaya çalıştım. Ama şöyle söyleyeyim, yani Yüksel sen böyle söyledin ama biz gittiğimizde daha farklıydı da diyebilirsiniz. Bir önceki gelişimde ki çok değil, bundan 2 ay önce, o zaman da Pegasus Hava Yolları ile uçuyordum. Trenle bir terminalden başka bir terminale aktarma yapılmıştı. Anlamamıştım. Oysa ondan bir önceki gelişimde de, yani bundan 7-8 ay önce böyle bir şey olmamıştı. Eğer böyle bir hani raylı sistemle aktarma vesaire olacaksa da yine panik yapmayın. Levhalar sizi çok rahat gideceğiniz yere kapıya kadar ulaştırıyor. Burada yaşadığım şöyle bir olay var, onu söyleyeyim. Yani diğer hava yollarında buna çok dikkat etmemişler ama bir defa çantamı düzenlerken buradan sıvı bir şey almıştım, 1 litre civarında. Onu kilitli poşete koydurmamıştım. Ben bunu aktarmalı uçuşum varsa gerekli diye düşünüyordum ama bana dediler ki oradaki görevli koyman lazım, gördü. Sonra tekrar Duty Free'ye gittim ve dedim ki bunları kilitli poşetin içine koyar mısınız lütfen? Aklınızda olsun. Siz yine de Fiumicino Havalimanı'na geldiğiniz zaman buradan sıvı şeyler alırsanız şayet 1 litre işte alkol vesaire. Onları mutlaka kilitli poşetin içerisine koydurun. Fiumicino Havalimanı çok kolay bir havalimanı. Hiç zorlanacağınızı tahmin etmiyorum. Yine de bana bu havalimanı ile alakalı, gelişle gidişle alakalı sorularınız olursa yorumlara yazın arkadaşlar. Mümkün olduğu kadar cevap vermeye çalışacağım. Instagram sayfamdan ve Facebook sayfamdan da beni takip edebilirsiniz. Havalimanı bilgilendirmeleri ve diğer seyahat bilgilendirmeleri için ne diyelim, yüreğinizin götürdüğü yolu ve beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Desteğiniz benim için çok kıymetli. Görüşmek üzere.